Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'ın yeğeni Didar Ezgi Özdağ'la Bodrum Basın Camiası'ndan Aytül Derici Bardak'ın oğlu Doğukan Bardak hayatlarını birleştirdi. Trafo Kafe'de gerçekleştirilen düğüne çok sayıda davetli katıldı. Çiftin nikah şahitliğini Selçuk Özdağ ve Samim Baydar yaptı. Canlı müzik dinletisi ve kokteylin ardından çiftin nikahı kıyıldı. Nikahta bir konuşma yapan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ şunları dile getirdi.
Biliyorsunuz acılar paylaşıldıkça azaltılır, sevinçler de paylaşıldıkça çoğaltılırmış. Ben Didar Ezgi'nin amcasıyım ve Didar Ezgi bizim ilk yeğenimiz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki sevincimize ortak oldunuz ve sevincimizi paylaşarak çoğalttığınız için çok teşekkür ediyoruz. Dünyanın en büyük devleti ailedir efendim. Dünyanın en büyük imparatorluğu ailedir. Eğer aileniz büyükse, büyük devletse, büyük imparatorluksa hakikaten o toplum da mutlu olur. Ben otuz altı yıldır evliyim. Eşim de burada. on altı yıl Muğla Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Biraz haksızlıklara meydan okuyan birisiydim. Üç defa üniversiteden uzaklaştırıldım. Her uzaklaştırıldığımda eve geldiğimde eşim bizim maaşımız yeter diyerek bana destek verdi. Ve daha sonra o sıkıntılı anlarımızda bana sahip çıktı ve ben üç defa Manisa'dan, bir defa da Muğla'dan milletvekili oldum efendim. Şimdi ben Didar Ezgi'ye ve Doğukan'a diyorum ki evliliklerde böyle iniş çıkışlar olur. Ara sıra kızgınlıklar, ara sıra dargınlıklar hiç olmasın isteriz ama insanoğlunun olduğu yerde oluyor. Eğer kızgınlığınızda ve kırgınlığınızda bile kızgınlığımız ve kırgınlığımız sevgimizden kaynaklanıyor derseniz mutlu olursunuz. Mutlu olun.